Dilara Yaşar podyumda. Hoş geldin Dilara. Nereye gidiyorsun?
E, benim Antalya'dan çok özlediğim bir abim geldi. Birlikte dışarı çıkıyoruz. Beni gezdirmeye gidiyor.
Peki, gel bakalım. Meral.
Antalya'dan çok özlediğim bir abim geldi. Beraber dışarı çıkıyoruz.
İşte üzerindeki şort bence bikinilerin üzerine giyinilecek bir şort da. Gereksiz kısa. Yüzün çok güzel.
Yağmur.
Ee, Antalya'dan abin geldi de ya, yazınki sıcak havaları buraya mı getirdi Dilara? Yani ne alaka Antalya'dan abin geldi diye.
Hangi mevsimde, hangi mevsimde çık, şu an çıktığımı mı düşünüyorsun? Hani hangi mevsim diye sormadan, mevsimde, saatte veya yer mekanda her şeyi tek tek belirtmek zorunda mıyım?
Evet, o zaman zamanını belirt.
Sizin gibi genelleme yapamıyor muyum ben mesela?
Böyle bir şort giyersen, böyle bir şort giyip altına da kışlık bir ayakkabı giyersen ve üzerine sonbaharlık bir ceket alıp, sonbaharlık bir ceket alıp üzerine yazlık bir tişört giyersen ben sana bu soruyu sorarım.
Bunu inan o kadar çok yapıyorlar ki, e, hatta bunu o kadar çok yapıyorlar ki senin bu yorumu yapman bile bence bu işi bilmediğinin bir göstergesi.
Ama sen yanlış kombinlemişsin.
Canım kusura bakma da e, bunu kimin bilip kimin bilmeyeceğini sen de birazdan duyarsın.
Aynen.
Kombinin doğru mu değil mi?
Aynen öyle.
Bacaklarını bir kere o ayakkabı kesmiş. Şortunu beğendim. Ee, üzerindeki ceketin mini olmasını isterdim. Mini bir kot ceket olmasını isterdim. İçindeki beyaz tişört fikri güzel. Çantan da güzel. Boyun, boynundakine anlam veremedim.
Evet.
Saçların açık.
Boynuna ni-, onu niye taktın abiyemsi?
Keşke saçlarımı toplasaydım senin için Yağmur.
Bak.
Benim için değil, kendin için toplasaydın daha yüksek puan alabilirdim belki.
Kendim için bu saçı tercih ettim zaten. Bunun bilincinde olabileceğini düşünüyorum, değil mi? Kendim için bu saçı tercih ettim ve bu şekilde çıktım.
Hayatım kendin istedin diye saçını açabilirsin ama doğru olan bu olmaya da biliyor.
Doğru olana sen karar vermiyorsun ne yazık ki Yağmur.
Burada öğrendiklerimiz çerçevesinde benim söylediğim şeyin doğru olup olmadığını herkes gayet iyi biliyor.
Birazdan göreceğiz zaten.
Evet.
Birazdan göreceğiz zaten.
Sen de bu hataya otuzuncu kez düşüyorsun, düştün.
Hayır, saçlarını Hakan Bey'in söylediği gibi dümdüz yaptırmış ve bence
Birazdan göreceğiz. Nasıl, dalgalı mı gözüküyor oradan bakınca saçlarım? Nasıl gözüküyor?
Dilara'cığım farkındaysan dümdüz yaptırmışsın ve çok yakışmış diyecektim. Bence dinler misin?
Hı, dümdüz yaptırdığını anladım.
Boynundaki abiyemsi şeye anlam veremedim.
Şort, üzerindeki kot ceketinde bence şortunla aynı boyda ben- olsa daha güzel olurdu. Bu kadar.
Berrak.
Hepiniz kusursuzsunuz.
Ee, şortunu şortunu çok kısa buldum Dilara. Çok fazla kısa. Bence biraz daha uzun olmalıydı. Ve boynunda e, o e, takı, kemer, ayakkabı çok fazla seni kestiğini düşünüyorum. E, çok fazla beğenmedim seni bugün.
Teşekkür ederim Berrak.
Rica ederim.
Bahar.
Ben kotlarını uyumsuz buldum. Bence aynı taşlanmışlıkta ve renkte olmalılardı. Onun dışında ay- ayakkabılarını e, senin bacak proporsiyonu için doğru buluyorum. Yani sanırım bileğinin tam orasında bitişi bacaklarını daha güzel gösteriyor senin. Buna dikkat de ediyorsun sen. Bu kadar. Ama ben giymezdim üzerindekileri şu an burada.
Lara son yorum.
Ben de beğenemedim Dilara bugün.
Hazır mısın Dilara'cığım? Geçebilirsin.